İzlerinin ve usta bir elin maharetinin nüksettiği bu kentte hepimiz mutlulukla yaşıyoruz. Gerçekten bu kentte yaşayan insanlar mutlu, huzurlu ve güvenliler. Eskişehir'imiz Atatürk'ün hayalindeki Cumhuriyet kentidir. Ve kentin mimarı Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'dir. Onun belediye başkanlığı yaptığı bir dönemde il başkanlığı yapmış olmanın onur ve gururunu hayatım boyunca bir şeref olarak taşıyacağım. Yine bu süre zarfında onun nasihatlerinden, anılarından, siyasi ve şehircilikle ilgili görüşlerinden feyiz alma imkanı bulduğum için hayatım boyunca kendimi şanslı hissedeceğim. Yılmaz hocamız görev yaptığı süre boyunca sadece modern ve yaşanılası bir şehir inşa etmekle kalmamış, bu şehri yani göz bebeğini yönetecek olan onun vizyon ve misyonu ile belediyecilik anlayışını devam ettirecek olan Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Ayşe Ünlüce'yi de en iyi şekilde yetiştirmiştir. Cumhuriyet'in 100. yılında en çağdaş Cumhuriyet kentini bir Cumhuriyet kadını yönetecektir. Ayşe Başkan belediyeciliği en usta elden öğrenmiş, idarecilik yaptığı dönemde rüştünü tartışılmaz şekilde ispat etmiştir. Ayrıca seçim startını il başkanlığımızı ziyaret ederek ve örgütümüze verdiği önemi her daim göstererek vermiştir. Bunun için özellikle kendisine teşekkür ediyoruz. Heykel belediyeciliği diyen bir zihniyete bu şehri teslim etmeyeceğiz. Çeyrek asırdır ranta karşı koruduğumuz şehrimizi sadece hizmet etme şiarıyla yönetmeye devam edeceğiz. Eskişehir Ayşe Başkan'ın yönetiminde yılda yüz binlerce turist ağırlamaya devam edecek. Başka şehirlerde festivalleri yasaklanan, menfi bir karamsarlıkla gelecekleri karartılan, umutsuzluğa mahkum edilen gençlerin ilk tercihi yine Eskişehir olacak. Eskişehir'de yaşıyorum demenin gururu her hemşerimiz için devam edecek. Bu güzel şehrimizi talan ettirmeyeceğiz. Ayşe Başkanımız ile el ele, omuz omuza tüm Eskişehirlilerle birlikte kazanacağız. Sokaklarında yürümeye korkulan bir ilçe olan Tepebaşı'nı sosyal ve kültürel alan başta olmak üzere adeta yeniden inşa eden Ahmet Başkanımız ile Tepebaşı Belediyesi'ni kendisinden önceki kötü belediyeciliği yoğun hizmetleriyle unutturan ve birçok başarıya imza atan Halkçı Başkanımız Kazım Kurt ile Odunpazarı Belediyesi'ni kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız.
Verdiği bir ilçe durumuna geldi. Bundan da son derece mutluyum. Yani belediye ekibiyle hep beraber yaptık. Sadece benim değil. Sadece orada biz yol gösteren olduk. Bu seçimde de tabii bir sürü sıkıntılar oldu. Bildiğiniz gibi uzama, yani karar vermesi yukarının hem halkı hem bizi tedirgin etti. Neticede bugüne geldik tabii. Onların böyle uygun gördüler. Hani ben Tepebaşı'nda 5. kez yeniden başlıyor gibi o heyecanla olacağım. Çünkü Tepebaşı benim için o kadar kıymetli ki yani tasavvur edemezsiniz. Çok değerli benim için. O açıdan bana bir yönde bonus gibi oldu. O anlamda çok mutluyum. Ben tabii sevgili Ayşe'yi, daha doğrusu şöyle diyeyim. Mesela il başkanlığı seçiminde ben Talat'ı hep Eskişehir Tepebaşı ilçesine göre planlıyordum. Ama öyle bir şey oldu ki il başkanımız oldu. Şimdi Ayşe için de ilçe belediyelerden birini olarak tasavvur ediyordum. O da büyükşehir oldu. Demek ki iyi şeyler var. İyi şeyler oluyor ki Eskişehir'de bu gerçekler yerini buluyor arkadaşlar. Mutluyuz. Biraz önce Sayın Başkanım gibi hem sevgili Kazım Kurt'la beraber sırt sırta vereceğiz. Ayşe bacımıza bütün desteğimizi vereceğiz. Çünkü Eskişehir için yani 100. yılda gerçekten bir kadın belediye başkanı yakışacak arkadaşlar.
Bir kararla adaylaşmamız gerçekleşti. Ben öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday yapılan Sayın Ayşe Ünlüce'yi kutluyorum. Başarılar diliyorum. Parti görevi olarak her türlü sorumluluğu üstlenerek kazanmamız için ne gerekiyorsa yapmaya hazır olduğumuzu vurgulamak istiyorum. Bizim için adaylık bir parti görevidir. Nerede olursa olsun o görevi canı gönülden yerine getirmeye hazırız. 10 yıldır Eskişehir'de Odunpazarı'nda uygulamaya çalıştığımız belediyeciliği daha da geliştirerek, daha da büyüterek yenilemeye hazırım.
Üreten, tasarruf eden ve demokratik katılımcılığı önemseyen bir belediyeciliği Odunpazarı'nda genişleterek sürdüreceğiz. Yenilenmiş bir meclis ve yenilenmiş bir idari kadroyla Odunpazarı'nda önümüzdeki dönemde çok daha büyük işler yapacağımızı vurgulamak istiyorum. Dinamik bir seçim kampanyası ve olgun, saygılı bir seçim kampanyası olsun istiyorum. Diğer partilerin adaylarına da başarılar diliyorum. 25 yıldır Eskişehir'de büyük bir başarıyla belediye başkanlığı yapan Sayın Yılmaz Büyükerşen'e de hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Eskişehir halkı bu hizmetleri asla unutmayacaktır. Tarihte önemli yerini alacaktır. Gönlümüzde ve kalbimizde de Yılmaz Hoca'nın düsturu, belediyeciliği bize yol gösterici olacaktır. Ben bu duygularla önümüzdeki seçim sürecini başarıyla bütün bir örgüt olarak gerçekleştireceğimize inanıyorum. Önce örgütün, önce parti çalışanlarının istekleri ve talepleri doğrultusunda bir seçim kampanyası olmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun, başaracağız diyorum. Saygılar.
Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. En büyük eserim Cumhuriyet, diğeri de Cumhuriyet Halk Partisi'dir demiştir. Ben bugün bu en büyük eserden ikincisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok önemli bir göreviyle karşınızda bulunuyorum. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı olarak. Duyduğum onuru, gururu, mutluluğu, heyecanı kelimelerle anlatmama imkan yok. O kadar heyecanlıyım ki çok tatlı bir heyecan bu. Umarım bu heyecanım sizlere de geçiyordur. Özellikle Yılmaz Hocam'ın yanında, Ahmet Başkanımın yanında, değerli Kazım Başkanımın yanında, il başkanımızın yanında bu heyecanla karşınızdayım diyorum. Evet, Cumhuriyet bizim rehberimiz ama Cumhuriyet Halk Partisi de en güçlü koruyucusudur. Cumhuriyet Halk Partisi aynı zamanda Kurtuluş'un, Kuruluş'un partisi ve Cumhuriyet'in 100. yılında hem Cumhuriyet hem Cumhuriyet Halk Partisi bu önemli görevi bir Türk kadınına, bir Eskişehirli kadına vermekle bana mutluluğun en büyüğünü yaşattı. Umarım Eskişehirlileri de aynı derecede mutlu etmiştir.
Mutluyum. Yılmaz Hoca'nın yarattığı, farklı bir şehircilik anlayışıyla yarattığı şehri koruyacak ve yaşatacak ekip şu anda karşınızda duruyor. Ahmet Başkanımla, Kazım Başkanımla beraber bu esere sahip çıkmak, korumak ve yaşatmak için çok çalışacağız, çok çalışacağız, çok çalışacağız. Buna emin olun lütfen. Tüm Eskişehirliler. Odunpazarı'ndan, Tepebaşı'ndan, Mihalıççık'tan, Mihalgazi'den, Sarıcakaya'dan, Beylikova'dan tüm 12 ilçemiz, kırsal ilçemizde olmak üzere bütün ilçelerimizde karış karış gezip hizmetimizi bütün şehrimizin en ücra noktasına kadar taşıyacağımızdan emin olun. Ben bugün seçim startını buradan vermek istedim. İl binamızı ziyaret ederek sizlerle birlikte buluşarak yapmak istedim. Bundan sonraki süreçte de, seçim sürecinde de yine hep beraber olacağız. Programı beraber yapacağız. Bu zorlu süreci hep beraber göğüsleyeceğiz diye düşünüyorum. Ben bugün heyecandan ayrı çok da büyük bir duygusallık yaşıyorum. Çünkü bu şehirde yaşanan dönüşüm, 1999 yılından beri yaşanan dönüşümün hem canlı şahidiyim. Çünkü bu şehirde doğdum, büyüdüm. Bu şehirde ilkokulu, ortaokulu, liseyi okudum. Üniversite yılları ve çok, çok kısa süren bir hakimlik dönemim dışında hep Eskişehir'de yaşadım. Ve 99'dan beri yaşanan dönüşümün en canlı şahitlerinden birisiyim. Ve bu dönüşümde Yılmaz Hocam'ın da bana verdiği genel sekreterlik göreviyle önemli bir bölümünde yönetici olarak görev yaptım. Ben Yılmaz Hocamızın bu şehri inşa ederken yarattığı vizyonu çok iyi anladığımı düşünüyorum. Onu çok iyi kavradığımı düşünüyorum. Bir okul gibiydi. Ben hep bir okulda yetiştiğimi düşündüm onunla beraber görev yaptığım süreçte. Aslında hiç mezun olmak istemediğim bir görevdi bu, bir okuldu. Ama evet, bu bayrak yarışı ve Yılmaz Hocam da bu bayrağı bana verdi. Benim için bundan daha büyük bir onur ve gurur olamaz. O yüzden bu seçimi kazanarak bana yaşatılan bu onuru da Yılmaz Hocamıza bir hediye olarak vermek istiyorum. Kendisine burada ve yine Yılmaz Hocamızın hem Ahmet Başkanımıza hem Kazım Başkanımıza hem de bana önümüzdeki 5 yıllık süreçte yine liderlik, önderlik yapacağını, yine hep yanımızda olacağına da inanıyorum. Bugün burada bizlerle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Heyecanımızı paylaştığınız için, onurumuzu, gururumuzu, mutluluğumuzu paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar.
Ve hanımlar, özellikle hanımlar, ben şuna inanıyorum samimi olarak. Erkek arkadaşlarım beni bağışlasınlar. Türkiye'nin geleceğinin kurulması, yani parlak bir istikamette bütün hataların düzeltilip yeniden derlenip toparlanabilmesi, gelişebilmesi, kalkınabilmesi kadınlarımızla ve gençlerimizle olacak. Buna yürekten inanıyorum.
Kadınlara göstereceğimiz saygıyı öğreteceğiz çocuklarımıza. Kadınlara olan karşıtlığı, kaba kuvveti bıraktıracağız. Kadınlar Allah öyle yaratmış ki doğurgan yaratmış. Yani onlar can üstüne can katan insanlar, üreten insanlar.
Evet.
Bakın evde çalışmayan bir hanımı düşünün, tanıtılması ve Ayşe Hanım'ın kazandırılması için uğraşacağız. Eğer ben gerek hocalığım sırasında, gerek açık öğretimde, okumada, yüksek öğretim yapmada imkan ve fırsat eşitliğini devletin sağlayamadığı bir ülkede bir sistem kurup sağladıysam, emeklerim olduysa eğitimde, şehircilikte emeklerim olduysa hakkımı sizlere helal edebilmek için Ayşe Hanım'a oy vermenizi istiyorum. Tabii aynı şekilde her iki belediye başkanı arkadaşıma da oylarınızı esirgememenizi daha fazlasını vermenizi. Evet.
Hadi.